Bugünkü videomuzda Çok Güzel Hareketler Bunlar bir oyuncularının hayatlarındaki önemli kişilere odaklanıyoruz. Bu komedi yıldızların kalplerini kimler çaldı? Hayat yolculuklarında onlara eşlik eden sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Keyifli seyirler. Yılmaz Erdoğan, Türk oyuncu, yönetmen, senarist, yapımcı ve şairdir. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sanem Oktar'la evlenmiş ve bu evlilikten bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Berfin adında bir kızı olmuştur. Çift bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yollarını ayırdı. iki bin altı yılında ünlü oyuncu Belçin Bilgin'le evlendi. Bu evlilikten iki bin on yılında Rodin adında bir oğulları olmuştur. Ancak çift iki bin on sekiz yılında boşandı. on dört Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte Bursa'da doğan Eser Yenenler, iki bin on dokuz yılında Berfu Yıldız'la evlenmiştir ve çiftin iki çocuğu bulunmaktadır. Ayrıca Farah Zeynep Abdullah'la geçmişte bir ilişki yaşamıştı. İbrahim Büyükak yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen üç doğumludur ve şu anda kırk bir yaşındadır. iki bin on sekiz yılında Nurdan Beşen'le evlenmiştir. Çiftin Aslan adında bir oğulları bulunmaktadır. Metin Yıldız yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört doğumludur ve şu anda elli yaşındadır. Ünlü oyuncu iki bin sekiz yılında Elvan Pınar'la evlenmiştir. Bu evlilikten Berfin Su ve Şimal adında iki çocuğu dünyaya geldi. Ancak çift iki bin on üç yılında yollarını ayırdı. Daha sonra iki bin yirmi bir yılında Ceylan Yıldız'la evlenmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hakkari'de doğan Ersin Korkut, Çok Güzel Hareketler Bunlar programıyla tanındı. Şu an bekardır. sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Tunceli'de doğan Bülent Emrah Parlak, iki bin on beş yılında oyuncu Burcu Gönder'le evlenmiş ve çiftin Lisa adında bir kızı olmuştur. Ancak iki bin yirmi yılında boşanmışlardır. Şimdilerde ise oyuncu Elit Andaç Çam'la bir ilişki yaşamaktadır. Zeynep Koçak yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Ankara'da doğmuştur. Çok Güzel Hareketler'de rol arkadaşı Oğuzhan Koç'la yaşadığı romantik ilişki magazin basınında sıkça yer aldı. Uzun süre birlikte olan çiftin evlenmeleri beklenirken ayrıldılar. Ayrılığın ardından Batuhan Begimgil'le ilişki yaşamıştı. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte Erzincan'ın Refahiye ilçesinde doğan Oğuzhan Koç, Koçak'la ayrılığın ardından oyuncu Yağmur Tanrısevsin'le bir ilişki yaşadı. Bu ilişki de bir süre sonra sona erdi. Ardından ünlü oyuncu Demet Özdemir'le iki bin yirmi iki yılında evlenmiş ancak iki bin yirmi üç yılında boşanmışlardır. Oğuzhan Koç şimdilerde Hazal Subaşı ile güzel bir ilişki yaşamaktadır.
dört Temmuz bin dokuz yüz seksen yedide Kocaeli'nin İzmit ilçesinde doğan Pelin Öztekin, usta oyuncu Rasim Öztekin'in kızıdır. Bir dönem oyuncu Kıvanç Baran Arslan'la bir ilişki yaşamıştı. Ardından Baha Koçaslan'la beraberlik yaşamaya başlamıştı. Sevilen oyuncu şu anda Erhan Aksöz'le bir ilişki yaşamaktadır. üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşte İzmir'de doğan Gülhan Tekin, iki bin on beş yılında oyuncu Hasan Elmas'la evlenmiştir. bin dokuz yüz seksen ikide Suudi Arabistan'da doğan ve İzmir'de büyüyen Büşra Pekin, Çok Güzel Hareketler Bunlar programında birlikte çalıştığı Murat Eken'le bir dönem ilişki yaşamıştı. Ayrılığın ardından uzun bir süre müzisyen Ersay Üner'le birlikte olmuştur. Ancak bir süre sonra yollarını ayırmışlardır. yedi Ağustos bin dokuz yüz seksende İstanbul'da doğan Murat Eken, Büşra Pekin'le ayrıldıktan sonra iki bin on altı yılında Gizem Önen'le evlendi ve çift iki bin yirmi yılında boşandı. yirmi iki Mart bin dokuz yüz seksen altıda İtalya'da doğan Neşe Saylas, Türk oyuncu, dansçı ve sunucudur. iki bin sekiz yılında futbolcu İbrahim Kaş'la evlenmiştir ancak çift iki bin on yılında boşandılar. Ardından uzun bir süre birlikte olduğu Can Günortay'la evlilik kararı almıştır. bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da doğan Ayça Ertuğran, iki bin on dörtte usta tiyatrocu, oyuncu Levent Kırca'nın yazar ve yönetmenlik yapan Nur Diner'le evliliğinden olan oğlu Oğulcan Kırca'yla hayatını birleştirdi. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen birde İzmir'de doğan Şahin Irmak, iki bin on sekiz yılında oyuncu ve Türkiye güzeli Asena Tuğala'yla evlidir. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksen birde İstanbul'da doğan Emre Can Polat, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Mersin Halkevi Tiyatrosu'nda tiyatroya başlamıştır. Şu an bekar olarak biliniyor. Oyuncu, yardımcı yönetmen bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde Manisa'da doğan Gülsüm Alkan, kamera karşısına ilk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında İnce İnce Yasemince dizisinde rol alarak geçmişti. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarında oyuncu olarak görev yapmaktadır ve bekardır. Burcu Gönder yedi Şubat bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. on dokuz Kasım iki bin on beş yılında kendisi gibi oyuncu olan Bülent Emrah Parlak'la nikah masasına oturdu. Çift iki bin yirmi yılında boşandılar. Aydan Taş bin dokuz yüz seksen iki yılında Eskişehir'de dünyaya geldi. Organize İşler, Bebeğim, Bir Demet Tiyatro ve Sınıf adlı filmlerde rol alarak oyunculuk tecrübesini arttırmıştır. Oyuncu bekar olarak biliniyor.
Ayşegül Akdemir yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. iki bin on dört yılında Gökhan Şahin'le evlenmiş ve çiftin bir çocuğu vardır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Vakit ayırıp bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.